Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ramazan-ı Şerif'in mağfiret günlerinde bulunmaktayız. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'in mağfiretinden istifade eden kullarından eylesin. İnşallah bugün Sözler ve Mektubat isimli Risalei Nur külliyatından dua ile ilgili bölümlerden seçtiğimiz bazı paragrafları, bazı cümleleri beraber paylaşacağız. Cenab-ı Hak tesirini öncelikle kendi nefsimizde halk eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. İnsan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Ve onun usul esası da, onun temeli de imanı billah'tır. Hem insan nihayetsiz acziyle, nihayetsiz beliyata maruz, İnsan sonsuz aciz bir varlık, nihayetsiz acziyle, nihayetsiz beliyata, belalara maruz ve hadsiz adanın hücumuna müptela ve nihayetsiz fakrıyla beraber nihayetsiz hacata giriftar. Sonsuz da ihtiyaçları var insanın. Ve nihayetsiz metalibe muhtaç. Sonsuz da arzular, istekleri var. Olduğundan vazife-i asliye fıtriyesi, fıtri olarak asıl görevi, asıl vazifesi imandan sonra duadır. Dua ise esası ubudiyettir. Nasıl bir çocuk eli yetişmediği bir meramını, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar, ya ister, yani ya fiili ya kavli lisanı aciziyle bir dua eder. Maksuduna muvaffak olur. Öyle de insan bütün zihayat alemi içinde nazik, nazenin, nazdar bir çocuk hükmündedir. Rahmanur Rahim'in dergahında ya zaaf ve acziyle ağlamak veya fakr ve ihtiyacıyla dua etmek gerektir. Ta ki maksadı ona musahhar olsun veya teshirin şükrünü eda etsin.
Yoksa bir sinekten vaveyla eden ahmak ve haylaz bir çocuk gibi, bir sinekten vaveyla eden, bugün hep dünya yaşıyor, bütün insanlık yaşıyor. İşte gözle görünmeyen bir mahluktan bütün beşeriyet vaveyla ediyor. Bir sinekten vaveyla eden ahmak ve haylaz bir çocuk gibi ben kuvvetimle bu kabili tesir olmayan ve bin derece ondan kuvvetli olan acip şeyleri tesir ediyorum ve fikir ve tedbirimle kendime itaat ettiriyorum deyip küfran nimete sapmak, nankörlük yapmak insaniyetin fıtrat-ı asliyesine zıt olduğu gibi şiddetli bir azaba kendini müstahak eder. İman <clears throat> duayı bir vesile-i kati olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insani onu şiddetle istediği gibi Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde Estağfirullah. Kul mâ ya'be'u biküm Rabbi levlâ duâüküm ferman etmiş. Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? İnsan duası sayesinde dua bir ubudiyettir. O ubudiyet görevi duası sayesinde Allah katında değer kazandığını bu ayet-i kerime ferman ediyor. Yine 24. mektupta dua ile ilgili müstakil bir ders var. Tabii onun hepsini okumayacağız. Oradan da yine bir kısmını okuyalım, beraber paylaşalım. Duayı kavli ihtiyarının makbuliyeti iki cihetledir. Ya aynı matlubiyle makbul olur veyahut daha evlası verilir. Ondan önce yine aynı yerden dua bir sırrı azimi ubudiyettir. Dua bir sırrı azimi ubudiyettir. Belki ubudiyetin ruhu hükmündedir. Çok yerlerde zikrettiğimiz gibi dua üç nevidir diyerek burada dua çeşitlerini zikrediyor. Ben orayı geçeceğim. Duanın tesiri azimdir. Duanın tesiri azimdir.
Hususan dua külliyet kesbederek devam etse netice vermesi galiptir. Belki daimidir. Hatta denilebilir ki sebebi hilkat alemin birisi de duadır. Yani şu alemin, şu evrenin yaratılma sebeplerinden birisi de duadır. Yani kainatın hilkatinden sonra başta Nevi Beşer ve onun başında alem İslam ve onun başında Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın muazzam olan o duası bir sebebi hilkat alemdir. Yani Halik alem, bu kainatı, bu evreni yaratan Hazreti Allah Celle Celaluhu istikbalde, gelecekte o zatı Aleyhisselatü Vesselam'ı nevi beşer namına, belki mevcudat hesabına bir saadet ebediye, bir mazhariyet esma ilahiye isteyecek bilmiş, o gelecek duayı kabul etmiş. Kainatı halk etmiş. Dua, ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Çünkü dua eden adam duasıyla gösteriyor ki bütün kainata hükmeden birisi var ki en küçük işlerime ıttılağı var, bilir. En küçük işlerimi dahi o bilir, görür, duyar. En uzak maksatlarımı yapabilir. Benim her halimi görür, sesimi işitir. Öyleyse bütün mevcudatın bütün seslerini işitiyor ki benim sesimi de işitiyor. Bütün o şeyleri o yapıyor ki en küçük işlerini de ondan bekliyorum, ondan istiyorum. İşte duanın verdiği halis tevhidin genişliğine ve gösterdiği nuri imanın halavet ve safiliğine bak. Kul mâ ya'be'u biküm rabbi levlâ duâüküm sırrını anla. Ve gâle rabbüküm ud'ûni estecib leküm fermanını dinle. Eğer ne havahi dat ne dadi hava denildiği gibi eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi. Duanın önemi, ehemmiyetiyle ilgili Risale-i Nur'da çok taşlat yapılmış. Dua, ubudiyetin, kulluğun en önemli sırlarından birisi. Peki duanın kabul olma şartları nelerdir? Yine 23. mektupta bir suale cevap verirken Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu duanın kabul olma şartlarının bazılarını, önemli olanlarını sıralamaktadır. Sual şu: müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? El cevap, esbabı kabul dairesinde olmalı. Madde 1. Duanın kabul olma şartlarından madde 1. Bir defa dua sebepler dahilinde olmalı. Yani olmayacak bir şey, bu dünyada bir insan için yapılamayacak bir şey istenmemeli. Kabul olabilecek şekilde olmalı. Çünkü bazı şerait dahilinde dua makbul olur. Duanın makbul olmasının bazı şartları vardır. Şeraiti kabulün içtimai nispetinde makbuliyeti ziyadeleşir. Yani bu kabul şartları, duanın kabul olma şartları ne kadarı bir araya gelirse o oranda o duanın makbul olması fazlalaşır, ziyadeleşir. Ez cümle işte o duanın kabul olma şartlarından bazıları, ona bir diyebiliriz. Mesela dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli. Önce Cenab-ı Hakk'a bir tevbe istiğfar yapmalı. Manevi olarak bir temizlenmeli. Yani kimin huzurundasın bir farkında olmalı. Sonra makbul dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli. Yani salavat-ı şerifeyle başlamalı. Hani duaya başlarken nasıl başlıyoruz? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Demek ki duaya başlarken önce Cenab-ı Hakk'a hamd, sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun ashabına, onun aline dua ediyoruz. Salavat-ı şerife getiriyoruz. Neden dua salavat-ı şerifeyle başlanmalı? Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Salavat-ı şerife makbul bir dua. Hem başında salavat-ı şerife getirirsek hem de sonunda salavat-ı şerife getirirsek ortada yapılan duaların kabul olması ziyadeleşir. Hem bizahril gayb, yani gıyaben ona dua etmek. Demek ki duanın kabul olma şartlarından birisi de bu.
Efendim bir kişiye dua ediyorsak, bir mümine, bir yakınımıza, efendim bir kardeşimize, oğlumuza, kızımıza, babamıza, dedemize, yani yakınlarımıza dua ediyorsak onun gıyabında dua etmek. Peki yüzüne karşı dua yapılmaz mı? Elbette yüzüne karşı da dua yapılır. Ancak gıyabında dua etmek makbul olandır. Hem hadiste ve Kur'an'da gelen mesur dualarla dua etmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde duanın nasıl edileceğini, hangi cümlelerle nasıl dua yapılacağını bize öğretmiş. İşte burada örnek veriliyor. Mesela Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete li ve lehu fi'd-din ve dünya vel ahire. Allah'ım senden kendim ve onun içinde dünyada ve ahirette af ve afiyet diliyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir duayı öğretiyor. Yine ayet-i kerimelerde pek çok dua cümleleri yer almış. İşte onların başında hepimizin bildiği Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. <clears throat> Yine mesela Âmene Resul olarak bildiğimiz Bakara suresinin son ayeti kerimesinde işte Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna devamında, yani harika bir duayı bize Cenab-ı Hak hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta vahyetmiş ve Miraç hediyesi olarak bize gelmiş. Daha bunun gibi Kur'an-ı Kerim'de pek çok dua ayetleri mevcut. Bir başka duanın kabul olma şartlarından birisi. Hem hulus ve huşu ve huzuru kalp ile dua etmek. Yani kimin huzurundasın? Farkında olarak, ihlasla, huşu ile, hürmetle, kalp huzuru içerisinde dua etmek. Hem namazın sonunda, bilhassa sabah namazından sonra, namazların sonunda dua etmek. Yani burada da bizim mesleğimiz, meşrebimiz açısından tesbihatın önemi ön plana çıkıyor. Demek ki namazdan sonra tesbihatımızı yapar, dualarımızı farkında olarak, dua ettiğimizin farkında olarak, Cenab-ı Hakk'a dua ettiğimizin farkında olarak yaparsak işte bu feyizli anlarda özellikle ne zaman? Namazın sonunda. Bilhassa sabah namazından sonra. Sabah namazından sonra.
Hem mevaki mübarekede, hususan mescitlerde, mübarek yerlerde, mekanlarda, özellikle mescitlerde. Tabii şu anda bu malum hastalık sebebiyle artık evlerimiz de mescid oldu. Evlerimiz medrese oldu elhamdülillah. Ve şu anda hava zerreleri nurlanarak bütün kainata işte bu tefsir derslerini yayıyor elhamdülillah. Evet, demek ki mübarek mevkilerde, yani evimizde diyelim ki namaz kıldık, secdenin üzerinde, seccadenin üzerinde efendim oraya bir mescit gibi kabul ederek şu andaki şartlar içerisinde Cenab-ı Hakk'a dua etmemiz işte yine kabul olma şartlarından birisi. Hem cumada, hususan saat icabede, cuma günü içerisinde duaların geri çevrilmediği bir an, saat icabe, o anı yakalayabilme adına cuma gününü dikkatle, titizlikle geçirmek gerekiyor. Hem cumada, yani cuma namazını kıldıktan sonra hem camideyiz, hem cuma namazı kılmışız. Cuma namazının arkasından yapılacak duanın öyle bir önemi, öyle bir ehemmiyeti var ki. Ama maalesef bu konuda yine bir öz eleştiri yapalım. Ne yapıyoruz maalesef? Hemen cuma namazını iki rekat hocayla bile birlikte kıldıktan sonra haydi dışarıya. Gerçekten önemli bir işimiz varsa, mazeretimiz var. Yani o duadan daha önemli bir mazeretimiz varsa çıkıp gitmek tamam. Ama yoksa gerçekten o cemaatle birlikte ve cuma namazında, cuma günü, cuma namazından sonra yapılacak duayı kaçırmamak gerekiyor. Hem şuhur-ı selasede, 3 aylarda, hususan leyali meşhurede, meşhur yani bilinen gecelerde işte Regaib, Miraç, Berat ve içinde bulunduğumuz ayda Leyle-i Kadir. Hem Ramazan'da tam duanın yapılması gereken, dua ibadetinin yapılması gereken bir mükemmel mevsimdeyiz. Hususan Leyle-i Kadir'de dua etmek. Cenab-ı Hak o Leyle-i Kadir'in kıymetini bilen, o Leyle-i Kadir'in bereketinden istifade eden, Ramazan'ın mağfiretinden, rahmetinden istifade eden kullarından eylesin Mevlam inşallah. Yani Leyle-i Kadir, malum Leyle-i Kadir Ramazan içerisinde gizlenmiş. Ramazan'ın tamamını değerlendirme adına. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son yarısında Özellikle son 10 gün içerisinde, özellikle son 10 günün tekli gecelerinde şeklinde tavsiyeler var. Ama 27. gecesinde olduğu da rivayetler arasında. Dolayısıyla biz müminler de 27 gecesinde daha Leyle-i Kadir gibi değerlendirmeye çalışıyoruz. Leyle-i Kadir'de dua etmek, kabule karin olması rahmet-i ilahiyeden kaviyen me'muldür. O makbul duanın ya aynen dünyada eseri görünür veyahut dua olunanın ahiretine ve hayat-ı ebediyesi cihetinde makbul olur. Demek aynı maksat yerine gelmezse dua kabul olmadı denilmez. Belki daha iyi bir surette kabul edilmiş denilir. Bununla ilgili de yine Risale-i Nur'da çok taştat var. Efendim, hemen 24. mektuptan bir yer paylaşayım onunla ilgili. Zamanımız da daraldı. Mesela diyor ki burada, duayı kavli ihtiyarinin makbuliyeti iki cihettedir. Ya aynı matlubuyla makbul olur veyahut daha evlası verilir. Yani dua yapıyoruz, dilimizde istiyoruz Cenab-ı Hak'tan. O dua ya aynısı kabul olur istediğin şekilde veyahut daha evlası verilir. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Duası kabul olunmadı denilmez. Daha evla bir surette kabul edildi denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua eder, duası ahiret için kabul olur. Duası reddedildi denilmez. Belki daha enfa, daha faydalı bir surette kabul edildi denilir. Ve hakeza, madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz. O da bize cevap verir. Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Hasta tabibin hikmetini itham etmemeli. Hasta bal ister, tabib hazık sıtması için sulfata verir. Tabip beni dinlemedi denilmez. Belki ah-ı fizarını dinledi, işitti, cevap da verdi. Maksudun iyisini yerine getirdi. Demek ki duamız kabul olmadığı zaman kabul olmadığı gibi düşünmemiz yanlış. Duamızın kabul olmaması söz konusu değil. Ama bizim dünyada istediğimiz gibi olmayabilir. Çünkü dua bir ibadettir. Şimdi onunla ilgili de bir iki cümleyi paylaşıp inşallah sonuna doğru artık ders bu paylaştığımız yerlerin.
Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet ummidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. Üd'uni estecib leküm. Her duaya cevap var. İfade ediyor. El cevap. Cevap vermek ayrıdır. Kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak. Hekim lebbeyk der. Ne istersin? Cevap verir. Çocuk şu ilacı ver bana der. Hekim ise doktor ya aynen istediğini verir yahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. İşte Cenab-ı Hak hakim-i mutlak, hazır nazır olduğu için abdin duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın hevaperestane ve heveskerane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbani'nin iktizasıyla ya matlubunu veya daha evlasını verir veya hiç vermez. Hem dua bir ubudiyettir. Şimdi çok önemli bir noktaya burada parmak basılıyor. Dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semeratı uhreviyedir. Bir ubudiyet, bir ibadet, bir kulluk görevidir. Kulluk görevinin neticesi ahirette verilir. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. Yani hasta olduysak şifa için dua etmek bizim görevimiz. Çünkü o şifa duasının vaktidir. Arabaya biniyorsak sefer duasının vaktidir. Artık sefer duasını yapmak bizim görevimizdir. Yoksa yani asıl maksat kazalardan uzak kalmak değildir. İşte yağmur duası, biraz burada örnekler veriliyor. Yağmur duasına çıkılır. Asıl maksat yağmur yağması değil. Yağmur duasının vaktidir o an ve o duanın yapılması gerekir. Ama Cenab-ı Hak hikmeti iktiza ederse sizin istediğinizi kaza eder, yani yerine getirir, değilse ahirete bırakır. Hem dua bir ubudiyettir. Bakın, ubudiyet semeratı ahirette verilir. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar ve gayeler değil.
Evet, Cenab-ı Hak bu mübarek mevsimde, Ramazan ayının içerisinde, Leyle-i Kadir'in yaşandığı bir mevsimde Cenab-ı Hak bizlerin dualarını hayırlısıyla kabul eylesin inşallah. Hususan üzerimizde bulunan bütün alem İslam'ı, bütün insanlığı sarsan bu virüs musibetinden, afatından cümlemizi muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak rızasına uygun hareket eden kullarından eylesin hepimizi. Leyle-i Kadir'e ulaşan, onun feyzinden, bereketinden istifade eden, bayrama ulaşan kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal ediniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.